Diyorsunuz da ailelerde bu oluyor. Sana taktık kızım, şimdi öbürü evleniyor. E yani bir şeklini bulalım.
Eskiden de o. Şimdiki gençlerden
Yo yo vallahi şimdi
Şimdikiler vermiyor.
alamazsın asla.
vermezler tabii.
Ve gururlular, vermezler de ve biliyorlar ki geri gelmeyecek o. Gelmez ki, giden geri gelmiyor ki. Giden gitmiştir.
Ben sözleşme yaparım, garantiye alırım.
Seda Hanım, ben bir şey
Noter huzurunda.
Ya tamam ama
itiraf edebilir miyim?
Noter huzurunda iki imza tamamdır. Alırım ben o parayı.
tamam ben de şey Zeynep çok ben de imza attım. Ne olmuş? İmzada kaldı yani, alabiliyor musun?
Seda Hanım, ben de bir şey itiraf edebilir miyim?
Yılını mı?
Tabii bir dakika Nurtem
İlk defa açıklıyorum. Aysun düğünde toplanan çeyreklerini verdi bize.
Vermiş.
Çeyreklerini bize verdi. İş yerimiz vardı. Bak duygulandım. Ödemelerimiz vardı. Düğün, telaş derken sıkıştık.
Tabii.
İş, şey, düğünde toplanan çeyreklerin hepsini verdi ve biz iş yerine
Sonra geri verdiniz mi? Veremediniz.
İstemedim. Yani bunu burada da dile getirmedim
istemedi.
Ha geri almak için vermedin sen.
Seda Hanım.
Yok, hiç dile de getirmedi.
O an hiç sormadım. Bunu geri verecek misiniz? Ne yapacaksınız?
Samimiyetimle soruyorum. Ne söyledi?
Öyle bir şey olmaz çünkü aile arasında.
Bir daha verin veya bak altı yıl oldu. Bir gün bile dile getirmedi. O yüzden gelinim burada kazandıkça ben vicdanen rahatlıyorum.
Ay ne güzel, ben de duygulandım.
Hiç bugüne kadar da benim çeyreklerimi aldınız, iş yerinin borçlarını verdiniz demedi.
Harikasınız.
Allah razı olsun.
Peki son tadımlama için Yasemin'ciğimle tadımlamaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Günün son tadım ve puanlaması ve huzurlarınıza Yasemin'ciğim geliyor. Hoş geldin hayatım, başlayabilirsin.
Güzel, fena değil. Tadı tuzu yerinde, güzel pişmiş.
Peki hayatım. Bu nasıl?
Bire göre bu çok tuzlu olmuş ve pişmemiş biraz da. Diri kalmış yani. Tavuk biraz sert. Bu birle benziyor. Güzel olmuş.
Baştakiyle mi benziyor?
Evet, bir ile üç benziyor.
Bir ile üç benziyor, güzel olmuş dedin.
Bir su alabilir miyim?
Tabii ki.
Niye bu kadar tuzlu bunlar?
Soslarından.
Bayağı tuzlu gibiler. Vallahi hepsi güzel ama tuzlu birazcık. Sanki ayrıyeten tuz atılmış gibi.
Peki puanlamaya geçiyoruz.
Biraz şu dörde beş veriyorum.
Beş puan dördüncü tabak.
Bir,
Üçüncü tabak bir puan.
iki,
İkinci tabak iki,
dört.
dört. Birinci tabak dört. Gel tatlım. İkinci tabak iki puan aldı. Yasemin'ciğim bakalım iki puanı hangi gelinimize verdi? İki puanın sahibi kaldıralım. Zeynep.
Zeynep.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum ya.
Wow.
En başa geçiyoruz. Dört puanı bakalım. Yasemin hangi gelinimize verdi? Dört puan çok güzel puan. Kaldıralım. Aysun.
Evet! İşte bu.
En başa gel hayatım. Beş puan verdin. Acaba beş puan Ayten'e mi gidiyor yoksa Esra'ya mı gidiyor? Beş puanın sahibi. Tam beş puan hangi gelinimize gitti? Kaldıralım Ayten.
İnanamıyorum, rekor! Günün rekorunu ben kazandım.
Ve bir puan kaldıralım
Yasemin teyze hepsine güzel olmuş
Gözüm
Esra.
diyorsun.
karardı ya, inanamıyorum.
Herkesten beş aldım.
Hepsine güzel olmuş demedim ya.
Yasemin teyzem dört tane beşim var. Daha ne olsun. Ay oynayacağım. Çok mutluyum. <laughs> Gerçekten inanamıyorum.
Yasemin teyze neden
Çok
Özür
bir söyler
mutluyum.
dilerim, ben bir
misin?
Oh, oh,
sorayım mı?
Ayten,
oh,
Ayten iki dakika müsaade
Ayten,
oh, oh,
et.
pardon.
oh. Etmiyorum.
Ayten,
Bak ikinci tabak için sadece tuzlu dedin.
Oynuyorum.
Azerbaycan rekoru.
Sadece tuzlu.
Hepsi tuzlu Zeynep, hepsi tuzlu.
Azerbaycan, canım memleketim. Size öpücükler, başardım.
Yani tek o onun...
Yüzün düştü tatlım.
İki aldım tatlım.
Ama ah.
Bravo.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne diyelim?
Şimdi dün hani iki puanın kırıldı, böyle bir modun düştü ya.
Buyur tatlım. Ha.
Ben de sana hani böyle eve giderken şuradan gideceksin, oradan şuraya döneceksin demiştim. Hatırlıyor musun? Sonra buradan döneceksin demiştim. Onu hatırlatmak istedim sadece.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Özür dilerim, şimdi yorum yapacağım kayınvalideme.
Bir şey söylemem lazım ama cevap vermem.
İkinci tabağım için sadece tuzlu dedin. Ve hepsine tuzlu dedin. Ona niye iki verdin? Çok merak ediyorum.
Ben de bilmiyorum vallahi Zeynep,
İkiye pişmemiş dedi demek
Yani hiç mi
gördüm.
ya.
doğru işine bakmadın? Baksan çünkü bak ben sana ne dedim hatırlıyor musun?
Bak senin doğrayışını ben nasıl gördüm biliyor musun? Dördüncü tabaktaki kadar gördüm.
Ben o kadar beyaz bırakır mıyım sence tavuğu? Ben sana demedim mi ben bırakmam.
Senin doğrayışın o kadar diye gördüm de verdim.
Çok çok koyuysa, çok koyuysa ve çok açıksa bir bir ver demiştim. Hatırlıyor musun?
Hatırladım ama yani işte gene de verdim.
Teşekkürler.
Ya bir bir vermek istemiyorum aslında kimseye ben. O yüzden.
Teşekkür ederiz Yasemin teyze. Yani biri doğru adrese verdin de nasıl beş verdim ben şaşırıyorum.
Beşi de doğru adrese verdi.
Onu
Hep doğru.
Tam yerinde.
gerçekten Zeynep'in doğrayışını gördüm oradan. Zannettim ki Zeynep'tir o.
Ayten sen bugün şöyle yapmadın mı? Yemeğin en başından sonuna kadar Aysun buna ne koyacağız? Aysun bunu ne kadar pişireceğiz? Ay, yani sınavda kopya çeken öğrenci gibi yani benden yüksek puan aldın ya ben bunu hazmedemiyorum
Yo. Yo sadece senden sadece soğanı sordum
E sonra sonra
ya.
o kadar.
yapmış işte. Sonra sonra yapmış.
Hayır, ben ondan sadece soğanı sordum. Soğan sonda konuluyor dedim mi Aysu dedim evet dedi, bu kadar.
Rekor kırdı. Dört tane beş aldı. Tebrikler. Süper.
Nereden bileyim ki?
E, hepimiz beş verdik.
Nereden?
Senin hatan yok.
Ya, ya
Hepimiz beş verdik.
Nurten, ne dedin Nurten, bir şey dedin.
nereden bileyim?
Rekor kırdı.
Vallahi.
Kim kırdı?
Herkesten beş aldı.
Kim kırdı?
Ayten, tebrik ediyorum.
Ayten.
İşte e, burada eski olanlar bunun farkında. Tam ben de bunu
Tabii.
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 söyleyecektim. Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz.
Herkesten.
Ayten sen bugün üç sezondur kırılmayan bir rekoru kırdın.
Yani.
Aynen.
Benden de aldığın puanla üç sezonun en yüksek puanını aldın.
Ay, teşekkür ederim Seda Hanım, çok teşekkür ederim.
yirmi altı.
Ağlayacağım şimdi.
Ay inanamıyorum ya. Bunu yapa yapa Ayten mi yaptı yani?
Yani hepsi senin yaptığın tavuğu beğendiler. Gerçekten e, Zeynep ilk defa sen çok başarılı bir e, aşçısın. Yemeklerin çok güzel Aysun. Ama bugün ikiniz de özür dilerim çuvalladınız. Evet. Kayınvalidelerinize kızmayın. Hadi Esra daha yeni. Ama sen beni hayal kırıklığına uğrattın. Dedim ki en sevdiğim ballı susamlı tavuk yapılıyor. Ya Aysun'unki ben siz bilmiyorsunuz. Ee, ben burada tadımladıktan sonra en beğendiğimi alıp içeri gidiyorum. Ya. Haberiniz yok. Evet. Çok özür dileyerek söyleyeceğim. Ya senin tabağını alıp gidiyorumdur, ekip biliyor. Ya Aysun senin tabağını alıp gidiyorumdur. Bugün Ayten'in tabağını alıp gittim içeride yedim. Şimdi bugünün <laughs> gelinler ayağa.
Kalkalım mı?
Kalkın, kalkın.
Bugünün en yüksek puanını alıp... Ah Neriman, bugünleri de görecek miydin Neriman? Azerbaycan'dan sen kargoyla yüzük gitsin, kızı al kız gelsin Türkiye'de yemeği yapsın.
Bayılma sakın.
Helal olsun.
Üç sezonu da geçirsin.
Üç sezonun rekorunu da kırsın.
Vallahi bravo.
Ya çok teşekkür ederim
Tebrik ederim.
Ha,
gerçekten.
Tebrik ederim, bravo.
gelininle gurur duy, gurur.
Bir de sizden puan alması çok büyük bir gurur.
Günün en yüksek, hatta sezon, <laughs> üçüncü sezonun en yüksek puanını alan gelini Ayten. Neriman yavaşlayın gel. Hadi hayırlı olsun. Esra'cığım azmetti bak. Ayten azmetti, çalıştı
Çok çok.
Seda Hanım, ben ona şey diyorum, bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterir ya.
ve başardı. Darısı başına.
Bugün bir doğruyu gösterdi.
Bugün değil, hep doğruyu göster.
Bu bozuk saatti. Evet, o yüzden yakan çeyrek dolu.
Ay kızlar, sizin o suratınız hep beş karış ya. Of ben ne mutlu oluyorum. Hep böyle oynayacağım, oynayacağım ya.
Bugünün puan durumu şöyle. Ayten yirmi beş, Zeynep on dört, Aysun on bir, Esra yedi. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ekran başını. Hadi git gidelim. <laughs> Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, işte bugünün de sonuna geldik. Ne güzel, herkes mutlu olsun. Lezzeti e, hak edene puanı verdik ve o da kazandı. Hakkıyla kazandı. Yarın Allah kısmet ederse görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Çok kaynadım, fazla kaynama. Elimde maşa, çıkamazsın benle başa. Girelim senle yemekte yarışa.
Kaderimle mi oynuyorsun? Ne yaptıysam doymuyorsun.
Kaynana.
Niye beni hiç duymuyorsun?
Kaynana.
Zalimsin kaynana. Kaderimle mi oynuyorsun? Ne yaptıysam doymuyorsun. Niye beni hiç duymuyorsun? Zalimsin kaynana. Kaynana kaynana kaynama. Kaynana kaynana kaynama. Ocakta çayım, dilimde tadım. O kaynasın içelim, sen kaynama.
Ay. Kaynana. Bakasın evindeki aynana.